Biz sizlerle boks yapacağız.
Yorumlara yapmamıştınız ama biz yine de yapacağız kankayla.
Canım çok sıkılıyor. Neyse. 1, 2, 3 başla.
Kaç round? Dur dur. Dur baştan baştan kaç round?
2.
Tam bekle, canlar da olsun.
Ya oğlum benim etim yok. Boks yapamıyorum.
Bekle, al şunu. Al. Atıyorum.
Bu neyime yetecek ben?
Al. Attım arkana.
Bu benim neyime yetecek?
Ben bir vuruşta hayvan öldürebiliyorum. Dur öldüreyim.
Hadi 1, 2,
Ha dur lan, ben yerime geçeyim o zaman.
<laughs> 1, 2, 3 başla.
<laughs> Vuramadık lan. İnek boğa gibi. İnek dövüşleri yapar mı sonra boğa? Boğa karakteri olur. Allah. Allah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Lag oluyor.
Bırak akılınca elinden kardeş.
Ya oğlum canavarlar saldırıyor. Mecbur alıyorum kılıcı.
Tamam gel ya.
Ay.
Biz güçlüyüz. Canavarlarla boks yapıyoruz. Tamam mı?
Challenge falan yapalım ya.
Challenge.
Arkadaşlar bu videoyu buradan bitirsek.
Hayır arkadaşlar, biz durdurup geliyoruz.
Neyse. 1, 2, 3 başla. Son canını kaldı. Arkadaşlar bunu da bitirdi. Bay bay.
Bay bay. Like'larınızı, abonenizi bekliyorum.